Güngörmez.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, But I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Ekstra özen göstermeye başladılar.
Bu mistik atmosferinin yanında endemik türleri de çok ilgi çekiyor. Özellikle halk arasında ağlayan Arap kızı olarak tanımlanan Karagül sadece Türkiye'nin en kuzeydoğusunda konumlanan Şavşat, 2015 yılında Türkiye'nin 10. sakin şehri oldu. Karadeniz bölgesi zaten başlı başına doğa harikası bir yer. Artvin iline bağlı Şavşat'ta özellikle Karagöl nedeniyle Karadeniz'in sevilen yerlerinden. Karagöl'ün içinde bulunduğu Sahara Karagöl Milli Parkı, farklı ağaç türleriyle kaplı, kamp ve karavan alanları bulunan bir yer. Şavşat gezinizi havanın sıcak olduğu zamanlara getirerek bu parkta kamp yapabilirsiniz. Doğayla iç içe uyuyup uyanmak kadar güzel bir hissiyat tatilinizi unutulmaz hale getirecektir, emin olun. Şavşat'ta gidebileceğiniz Arsiyan, Sahara ve Bilbilan yaylaları da buraya özgü üç tarafı balkonlu, tamamen ahşap evleri de görebilirsiniz. Sakin şehirlerin en güzel yanlarından biri bölgeye özgü mimarinin korunuyor olması zaten. Erzurum'un bir ilçesi olan Uzundere 2016 yılında sakin şehir seçildi. Uzundere sınırları içerisinde bulunan Tortum Şelalesi ülkemizin en büyük şelaleleri arasında bulunuyor. Özellikle ilkbahar ayları geldiğinde şelale canlanıyor ve dökülürken oluşan gökkuşağı görüntüsüyle her göreni büyülüyor. Şelalenin önüne konulan izleme balkonu harika bir fotoğraf.
Manzarasını yukarıdan görmek isterseniz Mudurnu Saat Kulesi'ne çıkıp panoramik açıdan bakabilirsiniz. Mudurnu'yu gördükten sonra Abant'a ya da Göynük'e de uğrayabilirsiniz. Her bir ilçesi ve beldesi güzel olan Muğla'nın Köyceğiz ilçesi sakin şehirler arasına 2019 yılında girdi. Bodrum, Fethiye, Marmaris gibi popüler ve kalabalık tatil beldelerinin yanı başında aslında hepimizin aradığı sakin ve huzur dolu tatili sunuyor Köyceğiz. Dünyada benzeri az bulunan ayaklı göl çeşidinde olan Köyceğiz Gölü burada mutlaka görmeniz gereken bir doğal güzellik. Bu göl üzerinden tekneyle kısa bir gezintiye çıkıp Kaunos Antik Kenti'ne gidebilirsiniz. Bu antik kentin eskiden bir limanı varmış ama alüvyonlar nedeniyle liman zaman içerisinde kaybolmuş. Bu yüzden farklı bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz. Kaya mezarlarının görünümü de tam bir fotoğraflık. Bitlis'in ilçesi olan Ahlat, 2019 yılında Türkiye'nin 17. sakin şehri oldu. Van Gölü'ne kıyısı olan Ahlat'ta Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinden eserler tarihe ışık tutuyor. 8200 adet mezar taşından meydana gelen Selçuklu mezarlığı Ahlat'ı adeta bir açık hava müzesine çeviriyor. Bu mezarlık dünya üzerindeki en büyük Türk İslam mezarlığı olduğu için de büyük bir önem taşıyor. Mezarlığın hemen yanındaki Ahlat Müzesi de birçok tarihi esere ev sahipliği yapıyor. Bu kadar